Merhabalar. <laughs> Yine Hasan Hocam'la beraberiz bugün. Nasılsınız Hasan Hocam?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçen nano malzemeler ve nano yapılarla ilgili konuşmuştuk. Hatta mekaniklerle işte nasıl desen yapılıyor falan bir sürü çok güzel bir video olmuştu. Bugünse sanırım süper iletkenlik mi konuşuyoruz?
Evet. Evet, bugün süper iletkenlik ve uygulamalarından bahsedeceğiz. Bunlar bizim günlük hayatımızı nasıl etkiliyor, nerelerde kullanıyoruz? Biraz da bu malzemelerin yani fiziksel mekanizmasından da bahsedeceğiz. Güzel bir sunum hazırlamaya çalıştım diyelim.
Bakalım. Tamam. Sizi o zaman merakla dinliyorum. Söz sizde.
Teşekkürler. Konumuz süper iletkenlik ve uygulamaları. Öncelikle yine tarifle başlayalım. Şurada ufak bir yazımız var, bunu okuyalım. Belirli bir sıcaklık değerinin altında elektrik akımına karşı direnç göstermeyen maddelere süper iletken madde denir. Yani şu grafiği inceleyelim şimdi. Sol tarafta bakın Y eksenimiz direnci gösteriyor. X eksenimiz de sıcaklığı gösteriyor. Belirli bir sıcaklık değerinin altında elektrik akımına karşı direnç göstermeyen maddelere biz diyoruz. Yani bakın sıcaklığı azaltıyoruz, azaltıyoruz, azaltıyoruz. Belirli bir sıcaklık değerinin altına indikten sonra malzemenin direnci bir anda düşüp neredeyse sıfıra yaklaşıyor. Fakat sıfır değil. Bakın burada alt eksen sıcaklık ekseni Kelvin cinsinde. Şöyle Kelvin cinsini tarif edersek, bizim evrende ulaşabileceğimiz en düşük sıcaklık eksi 269, eksi 273 santigrat derece. 4 Kelvin'de yaklaşık olarak eksi 269 santigrat dereceye denk geliyor. Şimdi diğer normal metallerden ayırışan özellik şu: normal metaller sıcaklığı azalttığınız zaman belirli bir direnç değerinde, yani bir minimum direnç değerine sahipken, süper iletkenler belirli bir sıcaklığın altına indiği zaman direnci bir anda sıfıra gidiyor. Biz bu sıcaklık değerini kritik sıcaklık diyoruz. Şimdi bu hikayesi de çok güzel süper iletkenliğin, yani tarihi gelişmeleri de çok güzel. Ben biraz öyle yine magazinsel bir sunum hazırladım. Şimdi bu deneyin yapılabilmesi için öncelikle bu sıcaklıklara ulaşılması gerekiyordu. Yani bakın eksi 269 santigrat dereceye ulaşılması gerekiyordu.
Yani dolayısıyla öncelikle bunun keşfinin yapılması gerekiyordu ve 1908 yılında Heike Kamerlingh Onnes ilk defa helyumu sıvılaştırarak 0.9 Kelvin sıcaklığa ulaştı. Bu çok önemli bir çalışmaydı. Bakın bundan 3 sene sonra, yani bunun keşfinden sonra 3 yıl içerisinde bu deneyi gerçekleştiriyor. Yani civa malzemesini bu kadar düşük sıcaklıklara ulaştırıyor ve sıcaklığa bağlı elektriksel direncini ölçüyor. Ve görüyor ki burada direnç bir anda düşüyor. Diğer normal metallere kıyasla çok hızlı bir direnç düşmesi var. Ve bu tip davranışlara biz süper iletken madde diyoruz. Yani bu davranışı gösteren maddelere biz süper iletken madde diyoruz. Bu çalışmaları sayesinde de bakın 2 yıl sonra Nobel Fizik Ödülü verildi. Nobel Fizik Ödülü'nü de çok kısa tarif edeyim. Yani bizim hayatımıza değen, hatta bilimsel çalışmalarla da olsa veya günlük hayatımızda bir dönüm noktası oluşturacak çalışmalara verilen çok önemli bir ödül bu. Şimdi biraz daha devam edelim. Şu an sunumum dondu galiba. Evet, geldi. Şu ekrandan nasıl çıkıyorum?
Aslında her şey yolunda görünüyor ama materyaller var şu an.
Ha, şu yukarıda. Evet, tamam. Şimdi bazı metaller normal metal diye tarif ediyoruz. Bazıları da süper iletkenlik gösteriyor ve her malzemenin cinsine göre bu biraz önce gösterdiğimiz şu kritik sıcaklık değeri değişiyor. Bakın şurası Kelvin cinsinden. Alüminyum malzemesini görüyoruz burada. Şu sol taraflar tamamen elementleri gösteriyor. Sağ taraftakiler de materyalleri yani alaşımları gösteriyor. Elementlere baktığımız zaman kritik sıcaklık değeri 10 Kelvin değerinin altında birçoğu. Bakın alüminyum için 1.2 Kelvin, civa için biraz önce gösterdik 4.2 Kelvin civarında. Molibden malzemesi için 0.92 Kelvin civarında. Niobium diğerlerine kıyasla en yüksek kritik sıcaklık değerine sahip. Bu çok fazla kullanılan bir malzeme teknolojide. Bu da 9.2 Kelvin civarında. Fakat biz bu sıcaklıklara inmek için çok çaba gösteriyoruz. Peki biz alaşımlar yaparak bu sıcaklığı arttırabilir miyiz? Evet, arttırabiliriz. Bakın şurada niobium var. Yine SN kalaydı zannediyorum.
Hı hı.
Niobium 3 SN malzemesinin sıcaklığı, kritik sıcaklığı 18 Kelvin civarında. Niobium 3 alüminyum malzemesinin sıcaklığı 17,5 Kelvin civarında.
Daha böyle malzeme mühendisliği yapılarak bu değerler yukarıya çekilmek isteniyor. Çünkü oda sıcaklığında çalışan bir süper iletken malzeme yapabilirsek bizim malzemeyi artık bu sıcaklıklara soğutmamıza gerek kalmayacak ve oda sıcaklığında çalışan cihazlar yapabileceğiz. Günümüzdeki çalışmaların motivasyonu da bu, amacı da bu. Dolayısıyla bakın burada çok hassas bir mühendislik yapılıyor. Şu kadar malzemenin içerisinde bakın 3 birimlik bir talyum var. Yani bunun da kritik sıcaklığı 138 Kelvin civarında. Benim gördüğüm en yüksek sıcaklıklardan bir tanesi bu. Belki daha yüksek kritik sıcaklığa sahip malzemelerin keşfi yapılmıştır son zamanlarda. Onları da bakmak lazım. Şimdi süper iletken malzemelerin bazı özellikleri var. Bunlardan bir tanesi Meissner etkisi. Bunu da okuyalım. Süper iletken malzemeler mükemmel diamanyetik özellik sergilediklerinden manyetik alanı dışlarlar. Diamanyetik özellik ne demek? Ben malzemeye bir manyetik alan uyguluyorum. O da içerisinde benim uyguladığım manyetik alanın yönünün tersine bir manyetik alan üretiyor ve manyetik alanın malzemenin içerisine nüfuz etmesini engelliyor. Süper iletkenler kusursuz bir diamanyetik sergiliyorlar. Yani bu manyetik alanın hiçbir zaman içeriye nüfuz etmesine müsaade etmiyorlar. Bakın şurada bir aşağıda süper iletken malzeme var. Hemen üzerinde de mıknatıs var. Bu mıknatıs bu süper iletken soğutulurken bunun üzerine konuyor. Biraz sonra güzel bir videomuz var, onu göstereceğim. Bu manyetik alanın altında soğutulduğu zaman bu sistem, bu mıknatıs burada havada asılı kalabiliyor. Buna işte biz Meissner etkisi diyoruz. Yani manyetik alanın içerisinde bu hapsoluyor aslında. Şurada çok güzel bir video var. Onu izleyelim. <clears throat> Bakın burada bir süper iletken malzeme var şu an oda sıcaklığında. Bir ayaraçla üzerine bir mıknatıs kondu. Ve burada sıvı nitrojen dökülüyor kabın içerisine. Sıvı nitrojenin sıcaklığı 77 Kelvin. Sonra bu malzeme o sıcaklığa ulaştıktan sonra bakın ayraç alındı. Şimdi mıknatıs havada asılı kaldı ve onu oradan almak da biraz zor. Ve bakın manyetik alan nerede soğutulduysa orayı hatırlıyor. Hafıza özelliği de var aslında bu malzemelerin bu şekilde. Bakın biraz zorlanıyor alırken. Tekrar kenardan bırakıyor bu sefer. Yine aynı noktaya geri gidiyor. Biz buna Meissner etkisi diyoruz.
Peki biz ne kadar yüksek manyetik alan uygulayabiliriz? Yani biz ne kadar yüksek manyetik alan uygularsak malzeme de bize o kadar yüksek bir manyetik alan mı uygulayacak veya süper iletkenliğine devam mı ettirecek? Hayır. Bunun manyetik alanla bir ilişkisi var. Bakın şöyle bir grafik var. Aşağısı sıcaklığı gösteriyor. Y ekseninde uygulanan manyetik alanın büyüklüğünü gösteriyor. Burada bakın çok küçük bir manyetik alan uyguladığımda kritik sıcaklığım bir miktar azalıyor. Manyetik alanı biraz daha arttırıyorum. Şuraya geldik. Bakın kritik sıcaklığım biraz daha azaldı. Manyetik alanı birazcık daha arttırıyorum ve kritik sıcaklığım artık yok. Aslında süper iletkenlik özelliğimi kaybettim. Dolayısıyla manyetik alan ve sıcaklık grafiğinde şöyle bir bölge ortaya çıkıyor. Biz buraya süper iletkenlik durumu diyoruz. Yine aynı şekilde çok yüksek akım uygulamak da süper iletkenliği yok ediyor. Yani dolayısıyla nispeten yüksek manyetik alan ve yüksek akım yoğunluğu süper iletkenliği yok ediyor. Şimdi bazı malzemelerimiz var ve bunlar sınıf sınıf ayrılmış durumda. Tip 1 ve tip 2 süper iletkenler diyoruz biz bunlara. Tip 1 dediğimiz biraz önce bahsettiğimiz mükemmel diamanyetik özellik gösteren malzemeler diyorduk. Bazı malzemeler ise içerisinde kristal kusurları olan veyahut safsızlığı, yani tam böyle %100 saf olmayan bir malzeme düşünün. İçerisinde farklı cins atomlar var süper iletken olmayan. Bu tarz malzemelere de biz tip 2 süper iletken diyoruz. Bakın tip 1 iletkenlerde, süper iletkenlerde manyetik alan kusursuz bir şekilde dışlanırken ve kritik sıcaklığın üzerinde bir süper iletkenlik gözlenmezken tip 2 malzemelerde daha yüksek kritik sıcaklık ve manyetik alan değerleri gözleniyor ve manyetik alanı bir miktar içerisinden sızdırıyor. Normal metallerde ise manyetik alan malzemenin içerisine nüfuz ederek geçebiliyor. Peki bu tip 2'ler nasıl oluyor? Yani kısmi olarak manyetik alanın içerisinden geçirebilmesi için dedik ya biraz kusur olması gerekiyor içerisinde. Bakın böyle bölgesel olarak kusurlar var ve manyetik alanlar buradan içeriden sızıyor. Biz buna vortex durumu diyoruz. Bunlar çünkü böyle kıvrımsal elektrik akımları oluşturuyor içerisinde ve buradan geçen manyetik alan da burada elektrik akımını oluşturuyor. Burada bakın mikroskop altında görüntüsü var. Şurası 3 mikrometre ve bu vortex durumları mikroskopla görünmüş durumda. İlginç bir şey daha var. Akım uyguladığınız zaman bu vortex bölgeleri malzeme içerisinde hareket de edebiliyor. Çok ilginç bir özellik.
Şimdi biraz önce dedik ki süper iletkenlerin direnci neredeyse sıfır. Şimdi biz akımdan kaynaklı ısınmayı da biliyoruz. Yani bir malzemeye akım uyguladığımızda bunun içerisinde ısıya dönüşen bir enerji var. Bunu da biz I kare R diye tarif ediyoruz. I buradan malzemenin içerisine geçen akımın büyüklüğü. Burada bakın direnç sıfır olduğu için ben bir defa burada bir akım oluştursam <clears throat> malzemenin direnci çok çok küçük olduğu için bu akım burada durağan bir şekilde devam edebiliyor. Yani burada bir akımı hapsedebiliyorum, akım halkası oluşturabiliyorum. Bu da yine nanoteknolojide, süper iletkenlik teknolojisinde kullanılan yapılardan bir tanesi. Peki bu süper iletkenlik nasıl oluyor? Biraz bundan bahsedelim, işin biraz fiziğine girelim. Bakın şöyle bir atomik örgümüz olsun. Bunlar protonları tarif etsin. Ve bu protonların içerisine bir tane elektron koyalım. Biliyorsunuz ki artı ve eksi yükler arasında bir çekim kuvveti var. Bu noktaya bir elektron koyduğum zaman bu kristal dokusunu bir miktar bozuyor. Yani elektron artı yükleri bir miktar kendisine doğru çekiyor. Bakın şurada bir çok güzel animasyonumuz var. Şimdi malzemenin sıcaklığını öncelikle düşürüyoruz. Şimdi bakın yüksek sıcaklıkta titreşimler çok fazla. Sıcaklık azaldığı zaman atomların titreşmesi çok aza iniyor. Ve bir elektron içerisinden geçerken kristal dokuyu böyle bükerek geçiyor. Bu <clears throat> çok önemli bir izahtı. Şimdi bu sisteme bir elektron daha koyarsak, bakın şurada birinci elektron kristali büküyordu. Şimdi ikinci elektron da geldi. Biliyoruz ki eksi yükler, yani aynı yükler birbirini iterken zıt yükler birbirini çekiyor. Burada elektronlar birbirini itiyor fakat elektron elektron etkileşmesinin bir kuvveti var. Fakat bu eksi ve artı arasındaki çekim kuvveti bu elektron elektron arasındaki kuvvetten daha zayıf, daha kuvvetli olduğu için bu sistemi burada stabilize edebiliyor. Yani böyle bir sistemin durağan bir şekilde kalmasını sağlayabiliyor. Şimdi bu şekilde baktığınız zaman elektronun bir miktar yukarı doğru kaydığını düşünün. Buradaki çekim kuvveti burada kristali büktüğü için aslında elektronun o kadar da sağa sola saçılmasını önlüyor. Yani bu da çok böyle dümdüz elektronların kristalde sağa sola saçılmadan, savrulmadan kristal içerisinde hareket etmesini sağlıyor. Bu izahlarıyla John Bardeen, Leon Cooper ve Robert Schrieffer 1972'de Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülüyor.
Dolayısıyla bu izahlarından dolayı da buna BCS teorisi deniyor. Yani şu BCS dediğimiz, yani soy isimlerin baş harfleriyle kullanılmış BCS teorisi deniyor.
Bunu bilmiyordum.
Şimdi <laughs> bu çok ilginç. Yani süper iletkenler, şimdi uygulamalarına bakacağız da. Yani süper iletkenler şimdi göreceksiniz harika malzemeler. Yani dirençleri olmadığı için neredeyse hiç güç harcamadan çok güzel işler yapabiliyoruz. Şimdi burada bakın 1973 yılında görüntüleme tekniklerinden bir tanesi Magnetic Resonance Imaging dediğimiz. Sizin de zannediyorum derslerinizin bir tanesinde görmüştüm. Yani orada da bahsetmiştiniz detaylıca.
Evet, öyle.
Burada biz insan vücudunun içerisinde kesitler alarak bir hastalıklı bölge var mı, yok mu bunu görebiliyoruz. Peki süper iletkenler bunun neresinde? Bu metotta bir radyo frekansı elektrik alan ve manyetik alan birlikte uygulanıyor diyebiliyorum. Manyetik alan uygulanması için burada nispeten yüksek büyüklüklere ihtiyaç var ve normal bir iletken kullandığınız zaman o büyüklükteki manyetik alanı üretmek için çok yüksek akım uygulamanız gerekiyor ve teller ısınıyor. Fakat süper iletken malzeme kullandığınız zaman o kadar da yüksek akım yani o kadar da yüksek bir güç uygulamanıza gerek yok. Çünkü direnç sıfıra yakın olduğu için malzeme hiç ısınmadan nispeten yüksek manyetik alanlar bu sistemin içerisinde üretilebiliyor. Dolayısıyla burada süper iletken malzemelerle üretilmiş mıknatıslar var, elektromıknatıslar var. Bu keşfiyle de <clears throat> Paul Christian Lauterbur 2003 yılında Nobel Fizyoloji veya Tıp Ödülünü kazanıyor. Yine çok harika bir sistem, hastanelerimizde kullanıyoruz. Bu da bir kuantum girişim cihazı. Bu Josephson Junction diye de geçiyor ismi. Yine burada bakın süper iletken malzemeyle üretilmiş bir eklem var. Bu iki eklem arasına bir voltaj uygularsak ve içerisinde çok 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 küçük manyetik alanlar uygularsak, biliyorsunuz ki böyle bir eklemden içerisinden manyetik alan geçtiği zaman veya manyetik alanın büyüklüğü değiştiği zaman bu tel içerisinde bir akım oluşturuyor. Dolayısıyla buradan geçen akımı etkiliyor ve biz bu sistem ile çok zayıf manyetik alanları ölçebiliyoruz. Bu da 1962 yılında keşfi yapılmış ve Brian David Josephson'a Nobel Fizik Ödülünü getirmiş. Bakın çok genç bir bilim adamı aslında, bu Nobel Fizik Ödülünü aldığında 33 yaşında.
Ve biz bunu nerede kullanıyoruz? Biliyorsunuz beynimiz elektrik sinyalleriyle çalışıyor ve beyindeki bir işlem gerçekleştirildiği zaman etrafına manyetik alan saçıyor. Bu beyindeki <clears throat> manyetik alanları da biz bu SQUID cihazıyla, yani çok zayıf manyetik alanları ölçebilen bu cihaz yardımıyla bunları görebiliyoruz. Yani beyindeki sinyallerin görüntülenmesinde kullanılan bir cihaz. Sadece burada mı kullanılıyor? Hayır. Son zamanlarda biliyorsunuz kuantum bilgisayarlarımız var. Kuantum bilgisayarların içerisinde o kuantum durumlarını sağlayan bir cihaz da aslında bu. Yani biz bununla kuantum bit yapabiliyoruz. Bu da harika bir cihaz. Başka nerede kullanıyoruz? Burası Amerika'daki Fermilab, hızlandırıcı laboratuvarı. Parçacık hızlandırıcılara biliyorsunuz bir yön vermemiz gerekiyor. Şimdi protonu hızlandırdık. Şöyle dairesel bir yol yaptıracağız. Biz yüklü parçacıkları manyetik alanda çok rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz, yön verebiliyoruz. Yine bu hızlandırıcıların içerisinde süper iletken malzemeler var. Bakın bu da yayınlanmış makalesi. Şurada bu sistem içerisi vakuma alınmış durumda. Şurada süper iletken magnetler var. Şu kısım. Şimdi süper iletkenleri bir de soğutmamız gerekiyor dedik. Biraz önceki bahsettiğim bütün bu süper iletkenlik gösteren, özelliği gösteren malzemeler hepsi soğutuluyor bu arada. Burada da aynı şekilde. Burada da bakın bir helyum odacığı var. Helyum, sıvı helyum gönderilerek bu malzemeler soğutuluyor ve çok zayıf güçlerle yüksek manyetik alan değerleri elde edilebiliyor ve parçacıklara da yön verebiliyoruz bu şekilde. Bir sonraki uygulaması ise maglev, yani Magnetic Levitated Train dediğimiz tren. Bu havada asılı bir şekilde hareket ediyor ve şu anki rekoru 603 km bölü saat hıza ulaşmış. Bu nasıl çalışıyor? Trenin yan duvarlarında, bakın şuralarda süper iletken mıknatıslar var. Bunlar yine sıvı helyumla 4.2 Kelvin'e kadar soğutuluyor. Tren hareket ederken şurada bakın etrafındaki şu duvarların içerisinde, şu duvarların içerisinde böyle mühendislik harikası teller var, tasarımlar var. Burada manyetik alan <clears throat> değiştikçe bakın bir güney bir kuzey kutbu var bunun. Burada manyetik alan değiştikçe bu teller de akım üreterek treni havaya doğru kalkmasını sağlayacak bir kuvvet oluşturuyor.
Ne zaman ki tren yeterince hıza ulaştı yerde, bir yerden sonra artık havalanmasını sağlıyor. Bu da yaklaşık 150 km bölü saat hız. 150 kilometreye ulaştıktan sonra tren havalanıyor ve artık sürtünmesiz bir şekilde rayda ilerleyebiliyor. Şurada da bu videonun tamamını izleyebilirsiniz şuradaki linkten. Çok güzel bir izahı yapılmış.
Aşağıya bırakırım o linki.
Başka nerede kullanıyoruz? <clears throat> Bunlar da füzyon reaktörleri. Çok kısaca bahsedeyim füzyon reaktörlerini. Biliyorsunuz enerji artık dünyada vazgeçilmez bir ihtiyaç olmuş durumda, elektrik enerjisi. Bu füzyon reaktörleri de elektrik üretmek için tasarlanmış bir sistem. Bunun içerisine şöyle döteryum ve trityum karışımı bir gaz veriliyor ve bu gaz ta ki 10 milyon santigrat derecelere kadar ısıtılarak birleştirilmesi sağlanıyor. Bu iki malzeme birleştiği zaman şurada bakın bir tane fazlalık nötronu var. Bu nötron burada duramıyor ve kendisini bırakıyor. Ortama bir helyum çıkıyor ve bir de nötron çıkıyor. Helyumu alıp kullanabiliyoruz. Nötronu da duvarlara çarptırarak ısıya dönüştürüyoruz. Bazı akışkan duvarlar var. Oralara çarptırarak ısıya dönüştürüyoruz. Isıyı da alıp suyu buharlaştırıp türbinlere gönderip elektrik üretebiliyoruz. Yani bu sistem elektrik üretmek için üretilmiş bir sistem ve <clears throat> şuradaki döteryum, trityum aslında deniz suyunda bol bol olan malzemeler. Yani deniz suyundan elektrik üretmek için yapılmış bir sistem. Bunun da içerisinde biraz önce söyledik ya 10 milyon santigrat derece. Bu sıcaklığa dayanacak herhangi bir malzeme yok yeryüzünde. <clears throat> Dolayısıyla bu gazın havada hapsedilmesi gerekiyor. Yani bu duvarların hiçbir yerine dokunmaması gerekiyor. Bunun için de mühendislik harikası yine kusursuz süper iletkenlerle tasarlanmış mıknatıslar var. Şimdi bu malzeme ısındığı zaman plazma haline geliyor. Plazma da biliyorsunuz elektrik alandan, manyetik alandan etkilenen bir malzeme. Ve manyetik alanın etrafında toplanma özelliği var. <clears throat> Manyetik alanın da etrafında toplanabilmesi için şöyle kusursuz manyetik alanlar oluşturmamız gerekiyor. Bu da yine süper iletken malzemelerle üretilmiş harika bir teknoloji. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Sorularınız varsa bakabiliriz. Şimdiden çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir pazar günü olması sebebiyle çok <laughs> kişi yok aramızda ama soru varsa alabiliriz. Evet.
Bu arada videoyu sonradan izleyecekler için de soruları yorumlara yazabilirsiniz.
Yine
Hasan Hocam bakacak videolara, yorumlara.
kesinlikle evet. Evet. Yani bu yani süper iletkenler de aynı nanoteknolojiyle üretilmeye de başlandı zaten, biraz önceki bahsettiğim cihazlar var ya.
Hı hı.
Onlar da teknolojiyle de üretilmeye başlandı. Bunun dışında böyle koca koca yapılarda da kullanılmaya başlandı. Yine hayatımızın herhalde her yerine değecek olan bir teknoloji bu da.
Evet, şu tren muhabbeti buralara da gelse artık çok güzel olurdu. <laughs> Şahsen İstanbul'dan Ankara'ya dümdüz bir yol var aslında ama orası mesela ilk başta 4 saat diye hatırlıyor musunuz?
Mesela
Reklamlar çıkıyordu sürekli.
hatırlıyorum.
4 saat. Şu anda 6 saat o yol.
<laughs>
<laughs> Giderek yavaşlamaya başladı aksine.
Yani buradan mesela İstanbul'dan Antalya'ya bir saatte gidebilirsiniz aşağı yukarı bu trenle.
Yo. Evet. Tamam. Bunu da yetişecek yeni nesil sağlayacak aslında. Bu videoları izleyecek olan.
Evet. <laughs> Ya hep beraber yapacağız işte.
<laughs> Heyecanlanacak.
Yani biz elimizden geldiği kadar uğraşacağız bu işlerde.
Peki, anlıyorum ki soru yok Hasan Hocam. Siz daha fazla tutmayalım. Dediğimiz gibi yorumlara bakarız ara ara. Sorular geldikçe ben size haber veririm. Teşekkür ederim. Çok güzeldi gene.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Tamamdır. Görüşmek üzere bir sonraki videoda arkadaşlar.
Tamam. Görüşmek üzere.
Birkaç tane konu kaldı 12. sınıf konusu. Umarım sınava kadar onları da yetiştireceğiz. Peki. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.